Buna müsaade etmeyeceğiz. Sendikamızın yanında, sendika işçimizin yanında iç içe birlikte sürekli birbirimizi güçlendireceğiz ve asla bizi kimsenin bölmesine müsaade etmeyeceğiz. Bu yol öyle bir günlük bir yol değil. Bu mücadele bu fabrikada çalıştığımız sürece devam edecek olan bir mücadele. Bugün, yarın veya bir hafta sonra veya ilerleyen zamanda bu mücadele verildiği sürece hem sizler, hem sizler emekli olduktan sonra burada çalışacak olanlar hakkını mutlaka alacaklar. O nedenle pes etmek yok, yılmak yok, faturayı ödeyecekler. Değerli işçi kardeşlerim, yanınızdayız. Buradan bugün ayrıldıktan sonra şirketin üst düzey yetkilileriyle biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak görüşeceğiz, konuşacağız, baskı uygulayacağız, işçimizin yanındayız diyeceğiz. Eğer onların bir talebi varsa gitsinler Cumhurbaşkanından istedikleri parayı alsınlar ama işçimin hakkını da ödesinler. 500 araçlık, lüks araçlık konvoylarla gezmesini bilenler TÜİK rakamlarıyla oynayıp hayır bu ülkede enflasyon yükselmiyor, dolar, euro yükselmiyor yalanları atanlar işçinin faturasını ödeyecekler. Ödeyecekler. Değerli işçi kardeşlerim, her zaman yanındayız. Büyük madenci yürüyüşünü yapan ruhu hepimiz içimizde taşıyoruz. Mücadelemiz daha önce verdiğimiz gibi devam edecek, artarak, büyüyerek devam edecek. Size inanıyoruz. Her zaman yanınızdayız. Sizi önce birbirinize, evde sizi bekleyen evlatlarınıza, eşlerinize, ailelerinize, yüce Yaradan'a ve mücadele azminize emanet ediyorum. Saygılar sunuyorum.